Herkese merhabalar. Bugün e, ikinci dönemin son konusu olan voleybolu işleyeceğiz sizlerle. Voleybolda oyun kuralları, voleybolda saha ölçüleri ve oyun kuralları ile ilgili biraz da sizlere bilgi vereceğim. Evet, oyunun özelliklerine baktığımızda voleybol file ile ikiye bölünmüş bir oyun alanı üzerinde iki takım tarafından oynanan bir spor dalı. Oyunun amacı topu filenin üzerinden göndererek rakip takımın oyun alanında yere değmesini sağlamak ve rakip takımda aynı amaca ulaşmasını önlemektir. Takımların rakip alana gönderirken topa üç kez vurma hakkı vardır. Top oyuna servis ile sokulur. Servisi atan oyuncu topu filenin üzerinden rakip alana gönderir. Ralli topun oyun alanına değmesi, harice gitmesi veya bir takımın hata yapmasına kadar devam eder. Voleybolda bir ralli kazanan takım bir sayı alır. Servisi karşılayan takım ralliyi kazandığında bir sayı ve servis kullanma hakkı kazanır ve oyuncuları saat yönünde bir pozisyon dönme zorunluluğu vardır. Evet, oyun sahası oyun alanı ve serbest bölgeyi kapsar. Bu saha dikdörtgen ve simetrik olmalıdır. Oyun sahasının ölçülerine baktığımızda oyun alanı on sekiz metreye dokuz metre ölçülerinde bir dikdörtgen ve her yönden en az üç metre genişliğinde olan bir serbest bölge ile çevrilmiştir. Oyun sahasının üzerinde bulunan serbest oyun boşluğu her türlü engelden arındırılmış olmalıdır. Serbest oyun boşluğu oyun sahası yüzeyinden ölçüldüğünde en az yedi metre yüksekliğinde olmalıdır. Oyun alan boşluğu burada söylemek istenilen yerden yüksekliğin en az yedi metre olma zorunluluğunun olduğunu söylemekte. Uluslararası Voleybol Federasyonu'na baktığımızda ise kenarlarının en az beş metre genişlikte olması gerektiğini, servis atılan bölgenin ise en az altı buçuk metre geride çizgilerin olması gerektiğini söylemekte ve bunun yanında oyun boşluğunun ise yerden yüksekliğinin en az on iki metre elli santim olması gerektiğini söylemektedir. Bunu da bilmemiz lazım. Voleybol filesine baktığımızda düşey olarak orta çizginin üstünde yer alır ve erkekler için iki metre kırk üç santim iken bayanlar için ise iki metre yirmi dört santim yüksekliğindedir.
Voleybol filesinin yapısına baktığımızda bir metre genişliğinde, on metre uzunluğunda ve on santimlik karelerden oluşan siyah iplerden yapılmalıdır. Filenin üst bandı yedi santim genişliğinde, iki kat beyaz çadır bezinden yapılmış yatay bir bant file boyunca dikilmiştir. Bunun temel sebebi yedi santim olma temel sebebi şu arkadaşlar. Alt tarafta da beş santim görünecektir. Üst tarafta beyaz bandın yedi santim olma temel sebebi yapılan bloklarda e, sporcunun e, yaptığı blokta ellerinin fileye değip değmediğinin, temasın olup olmadığını net şekilde görmesi için üst tarafın bandını yedi santim yaparken alt band ise beş santim genişliğinde yapılmıştır diyebiliriz. Antene baktığımızda anten bir metre seksen santim uzunluğunda, on milimetre çapında fiberglass'tan yapılmıştır ki topun çarpma şiddeti ya da yapılan smaç esnasında yapılan şiddetli vuruşlarda kırılmaması için ne yapılmıştır? Fiberglass'tan yapılan esnek çubuklardır. Antenlerin her birinin seksen santimlik üst kısımları filenin üzerinde kalır. Bu kısımlar zıt renklerle tercihen kırmızı veya beyaz renkte on santimlik şeritler halinde işaretlenmiştir. Antenler filenin bir parçası sayılır ve geçiş boşluğunun yan sınırlarını belirler. Yani biz oyun boşluğu dediğimiz kısımlarda yan çizgileri belirleyen antenmiş diyebiliriz. Voleybol filesinin direklerine baktığımızda filenin bağlandığı direkler yan çizgilerden dışarıya doğru elli santim ile bir metre arasında bir uzaklığa yerleştirilebilir. Direkler iki metre elli beş santim yüksekliğinde tercih edilebilir ve ayarlanabilir olmalıdır diyebiliriz. Bunun yanında voleybol topunun standartlarına baktığımızda tabii ki uluslararası resmi müsabakalarda kullanılan topların sentetik deri madde ve renk kombinasyonu e, Uluslararası Voleybol Federasyonu standartlarına uymalıdır. Çevresine baktığımızda altmış beş santime altmış yedi santim ve ağırlığa baktığımızda iki yüz altmış ila iki yüz seksen gramdır. İç basınca baktığımızda ise sıfır üç yüz ile sıfır üç yüz yirmi beş kilogram bölü santimetre kare olması gerekmektedir. Bir müsabakada kullanılan tüm toplar çevre uzunluğu, ağırlık, basınç, cins ve renkleri aynı olmak zorundadır. Evet, voleybol takımının oluşumuna baktığımızda biz yerel liglerimizde oynadığımızda, alt liglerde yani on iki kişi kadromuza yazabiliyoruz. Bunun yanında antrenör ve tıbbi görevlilerden oluşuyor. Antrenör kadrosuna baktığımızda bir koç, maksimum iki yardımcı koç, tıp kadrosunda bir takım terapisti, bir takım da doktor olmak üzere ayrılmaktadır. Tabii ki biz yine Uluslararası Voleybol Federasyonu'nun Aldığı kıstasa baktığımızda, ölçütlere baktığımızda resmi müsabakalarda bu nedir? Örneğin işte bir Şampiyonlar Ligi maçı ya da bir uluslararası milli takım maçlarına baktığımızda kadromuza en fazla on dört oyuncu yazabiliyoruz. Voleybolda bir set ve kazanma kısmına baktığımızda tabii ki de bir set yirmi beş sayı üzerinden oluşuyor. İlk yirmi beş sayıya ulaşan takım o seti kazanmış sayılıyor. Bu arada iki tane fark olma zorunluluğu vardır. Burada da sayılara baktığımızda yirmi dört yirmi dörtlük bir eşitlik olması durumunda örneklere baktığımızda yirmi altı yirmi dört ya da yirmi yedi yirmi beş gibi arada iki sayılık bir farkın oluşması gerekmektedir ki o set bitebilsin. Setlerde iki iki eşitlik olması halinde netice seti dediğimiz beşinci set oynanır. En az iki sayı farkla ulaşan on beş sayıya gelen takım da o seti, yani netice setini kazanmış sayılır ve on beş sayı üzerinden bitiş sağlanır. Tabii ki orada da on dört on dörtlük bir durum olursa yine iki fark olarak on altı on dört ya da on yedi on beş gibi şartlar da gerekmektedir. İki farkın olması gerekiyor. Voleybolda pozisyon kısmına baktığımızda, sıralanışa baktığımızda tabii ki arka bölge ve ön bölge diye ikiye ayrılıyor. Arka bölge altı metrelik alan iken ön bölge üç metrelik alandır. Ön bölge hücum yaptığımız bölge iken arka bölge ise savunma yaptığımız bölgedir. Arka bölgeye baktığımızda bir, altı, beş arka bölge, arka bölge iken ön tarafa baktığımızda ise ön bölgeye iki, üç ve dört numara ise ön bölgedir. Voleybolda dönüşler, yani bir pozisyondan bahsediyoruz burada. Servis karşılayan takım servis atma hakkını kazandığı zaman bu takımın oyuncuları saat yönünde bir pozisyon dönerler. Örnek vermek gerekirse iki nolu pozisyondaki oyuncu servis atmak üzere bir nolu pozisyona gider. Bir nolu pozisyondaki sporcu altı numaraya geçer. İşte biz buna bir pozisyon diyoruz. Evet, molalar ve teknik molalar kısmına baktığımızda talep edilen tüm molalar otuz saniyeliktir. Her sette bir takım iki mola alma hakkı vardır. İlk dört sette on ikinci sayıda teknik, bir tane teknik mola vardır. Süresi ise altmış saniyedir. Netice setinde ise teknik mola yoktur. Her takım sadece otuz saniye süreli iki tane mola talebinde bulunabilir. Oyuncu değişikliği kısmına baktığımızda başlangıç dizilişinde yer alan bir oyuncu bir sette yalnız bir defa oyundan çıkabilir ve bir sette yalnızca bir defa sadece dizili olduğu pozisyonda kendi yerine geçer. Yani ben iki numaralı oyuncuyla yer değiştirdiysem tekrardan ne yapmam gerekiyor? Eğer ki oyuna geri gireceksem iki numaralı oyuncuyla yer değiştirmem gerekiyor.
Keza e, yedek oyuncu da aynı. Bir yedek oyuncu başlangıç dizilinde, dizilişindeki bir oyuncunun yerine bir sette bir defa girebilir ve sadece aynı başlangıç oyuncusuyla yer değiştirebiliyor diyebiliriz. Oyuncu değişikliği de voleybolda böyle. Hakemlere baktığımızda voleybolda, e, voleybol maçlarında bir baş hakem, bir yardımcı hakem, e, alt liglerde iki çizgi hakemi görürüz. E, profesyonel, uluslararası maçlarda dört çizgi hakemi vardır. Bir yazı hakemi ve bir skor hakeminden oluşmaktadır. Voleybolda cezalar kısmına baktığımızda sarı kart önlem amaçlı verilir. Kırmızı kart ise rakip servis atma hakkı ile bir sayı kazanır. Kırmızı kart ve sarı kart tek elde birlikte gösterilirse sporcu o set boyunca oynayamaz. Kırmızı kart ve sarı kartı iki ayrı elde kullanarak aynı anda gösterirse sporcu maç sonuna kadar ne yapıyor, yapamıyor? Oyuna tekrardan giremiyor. Onu söyleyebiliriz. Cezalandırılma prosedürü de voleybolda böyle. Evet, o oyunun seyrine baktığımızda oyundaki topa bakalım. Baş hakemin servis atışına izin veren düdüğü çalmasından sonra servis için topa vurulduğu andan itibaren top oyundadır. Oyun dışı topa bakalım. Top hakemlerden biri tarafından belirlenen bir hata için düdük çalındığı anda, hata olmadığı zaman ise düdük çalındığı anda oyun dışıdır. Dahil topa bakalım. Topun bir kısmı zeminle temas anında sınır çizgileri de dahil olmak üzere oyun alanına temas ediyorsa top dahildir. Yani diyor ki burada çizgilere dokunduğu anda ne sayılıyormuş? Topun içeride olduğu, yani dahil top sayıldığını söylemekte. Evet, servis, topun servis bölgesinde bulunan geri hattın sağındaki oyuncu tarafından oyuna sokulması hareketine biz servis diyoruz. Blok yapma, fileye yakın oyuncuların, yani ön hat, ön bölge oyuncularının rakipten gelen topu durdurmak için file üst seviyesinden daha yükseğe uzanarak yaptıkları hareket olup blokçunun topla temas ettiği yüksekliğin önemi yoktur. Sadece ön hat oyuncuların bloğu tamamlamasına izin verilir. Ancak topla temas edildiği anda vücudun herhangi bir kısmının file üst kenar seviyesinin üzerinde olması gerekmektedir. Tabii ki burada dikkat etmemiz gereken kısım da yine kollarımızın fileye değmemesi, alt kısımda da yine formamızın veya işte vücudumuzun diğer uzuvlarının değmemesi gerekmektedir.
Top oynama hataları, topla oynama hatalarına baktığımızda dört vuruş hatası. Bir takımın geri göndermeden önce topa dört defa temas etmesine biz dört vuruş diyoruz. Yardımlı vuruş, bir oyuncunun topa vurmak için oyun sahası içinde takım arkadaşından herhangi bir yapıdan veya cisimden destek alması. Yani bu kendi takım arkadaşı da olabilir. Ne oluyor? Aynı anda topa müdahale etmeleri. İşte ikisinin de aynı anda topa e, hareket ederek manşet vurmaları ya da parmak pası atmaları gibi aynı anda temas etmeleri yardımlı vuruş oluyor. Tabii ki bu bir hatadır. Tutulmuş top. Top vuruştan sonra sekmezse tutulmuş veya fırlatılmış, fırlatılmış anlamına gelmektedir. Çift vuruş, bir oyuncunun topa ard arda iki defa vurması veya topun vücudun çeşitli yerlerinde ard arda temas etmesine biz çift vuruş diyoruz. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Ee, bu haftalık burada e, oyun kuralları ve saha ölçülerinden bahsettik. İlerleyen haftalarda ise parmak pas, manşet, blok, e, smaç ve e, tabii ki de son olarak servisi işleyeceğiz ve e, bu dönemki voleybol konumuzu da bitireceğiz. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.